Merhabalar hocam, iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi şöyle bir rüya gördüm efendim ben.
Heh.
Benim babaannem 40 sene önce öldü.
Buyur abi.
Babam da 20 sene, 20-25 sene önce öldü. Bunların ikisi de aynı mezarda yatıyor.
Allah rahmet eylesin.
Ben bir yerden hortum buluyorum. Hortumdan mezarı bol bol suluyorum. Bol bol suladığım mezar ortadan çöküyor. Çökünce babaannemin de babamın da kefenini görüyorum. Beyaz görüyorum ikisini de. Ortasında da bir 5-6 aylık yine bir bebek var. Bebeği de kefene sarmışlar. Hani bebek yatarken elleri açık yatar ya. Sol eli açık şekilde bebeği de görüyor.
Levent, bir şey soracağım ya. Bu vefat eden hani baba annen, baban, bunlar sizden uzak bir yere mi defnedildi?
Ben Avcılar'da oturuyorum. Mimar Sinan'da, Büyükçekmece'de.
Şimdi kardeşim şöyle bir şey var. Allah nasip ederse hayırlı kapıların yüzüne açılacağını beyan ediyor. Bebek olması müjdeli bir haber alacaksın. Fazla kafanda bazı şeyleri kuruntu yapma, sabırla beklemen gözüküyor. Çünkü biraz acelecisin. Bu rüya onu gösteriyor. Acele adım atarsan elindekileri de kaybedebilirsin. Sabırla Allah izin verirse mükafatın eline gelecek kardeşim.
Bir söz var, çok seviyorum onu.
Evet.
Acele etme, geç kalırsın.
Geç kalırsın, evet.
Yani her şey zamanında.
Tabii.